This?
Eş
Emrah, speak English.
Eşek.
What is this?
What is this? My name is Eşek.
My name is Şey. <laughs> What is this?
What is <laughs> this? Semer.
What is this, Emrah? Speak English, please.
My name is Semer.
My name is Semih. Uh, uh, what is this, Cemal?
Yavrusu.
Cemal, speak English, please.
Ben bilmiyorum. Sıpa.
Huh?
Sıpa bu.
Spa. What is this?
Zıba.
What is this? Speak English.
My name is Spa.
My name is Spa.
Ha.
Oğlum sen bir yıl boyunca hiç İngilizce öğrenmedin mi?
Yok.
Ha?
Yok.
Hiç mi öğrenmedin?
Kaf kafaya girmiyor.
Nasıl kafaya
<laughs> Lazım diyordu.
Emrah.
Hı?
How much?
It is this gömlek.
Oğlum how much? How much? It is the gömlek değil.
How much ne ya, ben bilmiyorum how much. <laughs>